Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Hep birlikte Monopoly oynuyoruz. Ha, şimdi başlayalım.
İlk ben atıyorum bunları.
Öylesine attım. Bir anda her türlü geçtim. iki, beş. Atıyorum.
Beş.
dört, bir, iki, üç, dört. Almayacağım.
Umarım çıkar.
Ben bir üstü.
Aldım.
bir.
Oynuyorum. İki. Almıyorum.
Sıra bende değil miydi? Niye oynadın?
Ne sıra bendeydi.
Ha, tamam doğru. iki. Almayacağım.
Niye almıyorum abi?
üç.
Bir, iki, üç. İki.
Yükleniyor videonuz.
Aldım. Şans. Bir anda herhalde bir şans. Sadece şans.
Şans çeker zaten.
Sarı. Sarılar daha pahalı olduğu için sarı alıyorum.
Yani bence burayı al. Çünkü orayı ben daha çok görüyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Benim bir yere gidip geliyorum.
Al. Sana üç lira vermeliyim ama. Ya hadi sana üç lira veriyorum ya.
Geldim tamam. Altı mı çıktı?
Keşke orayı alsaydım ya.
İki. Oyna iki tur.
Para verir tabii.
Ya da verdim ya. Üç.
Alamam arkadaşlar. Çok kötü oldu bu.
Bir. Almayacağım.
dört, bir, iki, üç, dört. Alamam.
Dört. Bir, iki, üç, dört. Alamam. <laughs> Ha, alabilirim de param var.
dört, bir, iki, üç, dört.
Çok param var.
Şimdi ben iki lira alayım. Oku bakalım.
Evet, evin hepsini yaptım. Bankadan iki lira al.
Şu an ben bu parayla şu dörtlüklerden birini alacağım.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tabii birileri gelmez.
Bakayım. Bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş. Aldım gitti.
Nasıl alırsın? Nasıl? iki, bir, iki. Alacağım. Al, almayacağım.
Bir, iki, üç. Sizce alayım mı?
Hayvanat bahçesi. Bence alma.
Aldım gitti. Bir liram kalıyor.
Niye aldım?
Ama alacağım.
Beş, bir, iki, üç.
İlla gelecek.
Almıyorum.
Altı. İki. Bir dakika. Bir, iki, üç, altı. Ay. Filippo Matteo.
Alıyorum.
Aldı. Şen. Ve de mavi ne ya?
<gasps> Ya koyu mavi veya pembe al çıktı sandım.
Of. At.
dört, bir, iki, üç, Dört.
Geçmiş olsun. Aa, sıfır lirası kaldı ama hayatta.
Niye aldım burayı ya?
altı, bir, iki, üç, dört, beş. Ah, iki lira yine kazandı.
İki, bir, iki. Hayattayım, alamam ama.
iki.
Hayatta gene. Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Umarım bir çıkmaz.
Almayacağım.
dört, bir, iki, üç, dört.
Tüh arkadaşlar. Tüh tüh.
Oyna işi.
Vah vah. Altı, bir, iki, bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Almayacağım.
Hı.
Çünkü alamam ya.
üç, bir, iki, üç.
Yoksa iki lira kadar. Ve onun fena X.
Ya da almayacağım ya.
İki, bir, iki şans çıktı.
Evet, alacağım alacağım bana.
Oku.
E, çok fazla şeker yedim. Banga'ya iki lira öde.
Aa, İyi ki de şey buraya almamışım ya, sıfır liram kalıyordu.
altı, iki, üç, dört. iki lira alalım.
Elendim, kesin elendim.
Oyna.
Beren. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gene fıydım bak.
En fazla beş tane ilerle.
dört.
İstersen daha az ilerleyebilirsin.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle arkadaşlar göstereyim.
İstersem daha az.
bir, iki, üç.
Kodese girerim. Girdim kodese.
<laughs> bir lira veriyor.
Para da vermiyorum.
Verecek mi?
Vereyim ya. Vazgeçtim ben.
Aa, verdin artık. Zarı da attım, çok geç, değiştiremezsin.
Verdim.
Bir liran kaldı. Aa. Yeni köy ama çok kötü kaldı ya.
Ama almayacak.
Alamıyorum çünkü iki liram var arkadaşlar.
iki, bir, iki. Alamam.
Sen para dedin ha, doğru.
Almak isterdim ama alamam.
üç, bir, iki, üç. iki lira daha alalım. Şöyle dört lira nakit çektik.
Pizzacı.
Tamam hadi orada iki lira kaybettik. Ee, orada da bir lira zaten hayatta kalmıyor.
Oynuyorum, oynadım. Bir, iki, üç. Alamam maalesef.
dört, bir, iki, üç, dört.
Of, seviniyorum bana bir lira verecek diye.
Brr, brr, patapim. Bop, bop, bop,
Bir. Almayacağım. Ay, almayacağım diyorum ya.
üç, bir, iki, üç. Şans. Uf, çok güzel çıktı arkadaşlar.
Kesin yani.
Lacivert veya pembe. Pembe almayacağım ya da lacivert. Tabii ki. Ben kumsalı alırım abi.
Hep de konser alıyorum.
Hem de zaten bedava yazıyor bu arada. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz buradan. Şöyle.
Hadi sıra bende şimdi. iki, bir, iki. Tamam, alamayız.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, bir lira aldım. Hiç para kaybetmedik. bir lira kazandık sadece. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş liramız var. Tamam.
Umarım bir çıkar.
Oraya geldik iki lira verdik. Oraya da üç lira veriyoruz. Her türlü böyle. Dınk dınk dınk.
Verebiliyorum. iki liram var çünkü.
dört lira. iki lira verebiliyorum ama sadece.
Ha.
üç lira var ya.
Yo iki.
Ha, ikiymiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı sakın ha sakın unutmayın.
E, kaybettim.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten dedik ama.
Boş yere buraları aldım.
Boş yere aldı ama onun parası neden bitti? Çünkü buraya geldiğinde para verdi. Zaten iki liram var çocuk. Alma yerlerine bakarsak böyle. Ben hep beşlik, dörtlük, üçlük, ikilik, birlik.
Vallahi bu sefer hep almadım, canım almak istedi.
Bir ikilik almamışım. İkilik de alsaydım. Her yerde yer alınca. Genellikle her yerde bu şekilde bir yer alınca kazanıyorsun.
Kaç param var gel sayalım.
Tamam, şimdi bekle. Ver bana, sen sayma.
Evet.
Hemen oyunu kazanan hemen kapar. Düdüğü çalar. Sana toplayalım hemen.
Ben de topluyorum arkadaşlar bir yandan. Bu videomuz sona ermiştir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Dedik. Dedik ya. Kafam mı karıştı? Şunu sağlam sayıyoruz. Bence az çıkacak, çok çıkmayacak. En fazla on iki çıkar diyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
on iki mi?
Ne on ikisi? yedi çıktı, yedi. Oyun başlangıç yeni başlıyor. Evet, yedi lira. <laughs> Tamamdır. Like atıp abone olmayı unutmayın dedik.
Dedik ya.
Bay bay. Hoşçakalın.